E, tabii yani e, hiç beklenmedik iki tane mağlubiyet e, camiamızı ve taraftarlarımızı bizleri de olduğu gibi e, üzdüğü çok doğrudur. E, ama çok da fazla e, o maçlara da takılmamak gerekir. E, hatalardan da ders çıkarmak gerektiğini düşünüyorum ben ki e, ona göre Erzurum maçından e, daha olumlu bakabilmemiz açısından e, playoff hattına yakın kalabilmemiz için önemli bir maç. E, o yüzden de e, moralleri yüksek tutmak gerekiyor. Futbolcu arkadaşlarımıza bu anlamda e, morallerini tabii ki üzüldüler. Kendi saha e, seyircimizin önünde kaybedilen e, puanlar, e, yenilen dört gol e, bizleri olduğu gibi onları da çok fazla üzdü. O yüzden e, bir an önce o üzücü haftayı e, geride bırakmamız gerekiyor ki Erzurum maçına gördüğünüz üzere e, iyi motive olalım, iyi hazırlanalım. Ya şimdi tabii yani e, her hafta geçtikçe e, bizim iki haftadır e, kaybettiğimiz puanların ardından e, rakipler de puan kaybediyor. Doğru. Yani bu ligin ne kadar e, sürprizlere açık olduğunu tekrar tekrar gösteriyor bize bu haftalar. E, o yüzden e, biz tabii ki oynayacağımız, rakiplerimizle oynayacağımız maçlar çok önemli hale geldi. Özellikle de bu hafta. Yani Erzurumspor'la aramızda beş puan fark var. Yani bunu e, ikiye indirmemiz çok önemli olacak. E, yani en azından kaybetmememiz gerekiyor ki e, fark daha da açılmasın. Biliyorsunuz artık orada e, Ankaragücü ve Ümraniye e, arayı bir, bayağı açmış durumda. E, bunun yanı sıra Bandırma'yla İstanbulspor, e, bunlar da e, önemli puan avantajlarını yakaladılar. Ama tabii on hafta var. on hafta içerisinde birçok değişikliklere e, az önce de söylediğin gibi birçok birçok sürpriz sonuçlar olabiliyor. on hafta içinde çok şeyler de değişebilir burada. Yani bizim e, kazanmamız gerekiyor, gerekiyor her şeyden önce. E, diğer rakiplerin de tabii ki ne yaptığı önemli olacak ama biz hanemize üç puan üst üste e, seri yakalayıp, yakalayıp e, yazdırırsak o zaman anlamı olacak e, diğer rakiplerin kaybetmesi. E, dediğim gibi yani bu ligde e, on haftada birçok şey değişebilir ki skorlar bunu gösteriyor. Elbette tabii ki yani ben e, bu ligde üç sezon oynadım. üç sezon içerisinde iki tane şampiyonluk yaşadım. E, buranın nasıl, e, hangi yollardan geçtiğini yaşadığım tecrübelerle ve e, arkadaşlara e, tesislerde genel anlamda konuşuyoruz. Yani hem Yasin olsun hem diğerleri olsun hepsiyle e, bunları e, gözden geçiriyoruz. Tecrübelerimi e, kendilerine aktarıyorum. Ama tabii bunu sahaya yansıtmaları çok e, önemli olacak ki e, sahaya yansıttıkları zaman bu e, önem arz edecek. Biz bir yere kadar konuşabiliyoruz, bir yere kadar söyleyebiliyoruz. E, her şey yine onların elinde oluyor. Onlar sahada gösterecekler bunu.